İnternetten bir ürün satacağım ama ben bu ürünün desenini mockup'a giydirince desenler devasa oluyor diyorsanız mockup'ı açtıktan sonra direkt yapıştıracağımız bölüme siz deseninizi attığınızda küçücük kalıyor. Siz bunu ne yaptınız? Bu böyle olmaz. Ctrl T yaptınız, büyüttünüz bunu böyle, Enter yaptınız. Bir baktınız ki böyle desenlere bak, devasa görünüyor. Bu desenin boyutu çok küçük olduğu için biz bu deseni çok temel ve ilkel bir yöntemle çoğaltacağız. Mesela bu tuvalin boyutu ne kadar? 3052. Biz bu fotoğrafımıza geldik. Bu fotoğrafımızın boyutu 843 piksel. Hemen geliyoruz. Görüntü, tuval boyutu. 3052, 3052 yazdık ve tuvalimizi büyüttük. Bunu bu köşeye attık. Bundan bir kopya aldık. Eğer biz bunu kopya aldıktan sonra sağ tıklayıp yani Ctrl T yaptık, sağ yaptık. Yatay çevir dediğimiz zaman biz bu ne olacak? Bu sefer aynı uçlar dip dibe gelmiş olacak. Yani simetriğini almış oluyoruz aslında. Bakın bu şekilde. Birincisini aldık. Bu da onun simetriği oldu. Bir de bunu aldık tekrar. Bu da bunun simetriği oldu tekrardan. Bakın birleşim noktalarında herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Şimdi aynı şekilde alta yapacağız bunu. Hop aldım. Aşağı kopyaladım. Ctrl T yaptım. Bu sefer dikey çevirdim. Enter yaptım. Alıyorum bunu. Birleştiriyorum burayla. Bu sefer yine en üsttekini alıyorum. Ortadakinin simetri olması için ve hop indiriyorum aşağıya. Ve sonra yine ortadaki sırayı alıyorum. Ne olmuş oldu? Böylelikle desenimiz aynı boyutta ve hiçbir şekilde bozulmadan büyümüş oldu. Hemen bunu tuttum, kopyaladım veya bunu PNG olarak falan da kaydedebilirsiniz. Fark etmez. Yine aynısı olur. Aldım, ben bunu yerleştiriyorum buraya. Kaydet yaptım. Şimdi tekrar bakıyoruz. Bakın desen gayet güzel ve gerçekçi görünüyor. İşte işlem bu kadar basit. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.